Arkadaşlar, bugün dur bir dakika ışığı aç. Bugün kadroyu yapacağız demiş zaten. Şimdi saat birazdan gelir, hatta daha erken gelecek dedim çünkü. Şimdi evet, bunları alıyoruz. İstediğimiz kadar kişi koyabiliyoruz. Öyle bir şeyimiz var. Evet, bunları böyle yapıyoruz. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar şurada forvet oynuyor. Burada bu sol kanat, burası sağ kanat, burası orta saha, burada da orta saha, ofansif orta saha, defans, defans. Olursa bir defans da ve kaleci, bu böyle oynayacağız. Şimdi başlıyoruz. Ndombele'yi bir şimdi orta sahaya koyacağız. Şuraya. Aha, Marte'yi bunu stopere koyacağız. Şöyle yaptık. Bunu da şuraya koyduk. Aha, Talisca'yı ofansif orta saha oynatabiliriz. 3 kişi olduk. Talisca şurada, burada ofansif orta saha. Onun mevkisi ne ki bunun? Mevkisini bulamıyorum. Santrafor. Bir dakika, şöyle yapsak. Tamam. Böyle yaptık. Santrafor. Şu soldaki santrafora koy. Ama Percy bu nerede oynuyordu? Göstermiyor ki. Göstermiyor. Bunu o zaman oynatamayacağız. Arda Güler, onu da Talisca ile beraber 10 numara, yani ofansif orta saha oynatabiliriz. Şöyle değiştirelim. Talisca burada oynasın. Sol forvette. O bir dakika. Alberto Yıldırım belki Arebic'i sol kanata koydum. Rebic sol kanat. Livakovic'i kaleye. Şu an full Süper Lig'de oynayan kişileri seçtik. Sadece Owen oynama. Ya da dur, Owen yerine Owen'u almayalım.
Ziyech. Ziyech sağ kanatta oynatalım. Şurada. Şimdi. Maradona. Onu da ortadaki 10 numaraya koyalım. Bir dakika, kaç kişiyiz? Bir. 8 tane kişi. Forvet lazım ya. Zaha'yı sol kanat oynatamam. Rebic var. Dur, onu aç forvet değil mi? Evet. Onu aç forvette oynatalım. Icardi'yi Onuachu'yla forvette. Icardi öyle. Bahtiyar nerede oynuyor? 10 numara. Buraya koydum. Bir dakika, kaç kişiyiz? 1, 2, tam şu an 11 kişiyiz ama daha ya da böyle yapalım. Tamam, kuralla. Şuraya da Ndombele. Çok garip diziliş. Evet, gösteriyorum. Bir saniye. Arkadaşlar bakın. Böyle bir kadro. Bakayım. Böyle. Bakın. Bak. Sağ kanat Ziyech, sol kanat Rebic, 10 numara Arda Güler, Maradona, Talisca, Zaynutdinov, merkez orta saha Ndombele ve Amartey stoper ve de Livakovic kaleci, Rebic sol kanat, Icardi forvet, Onuachu da böyle. O da forvet. Şu an böyle bir kadromuz var. Bakacağım bir forvet, iyi bir forvet bulabilirsek. Şimdi bakıyoruz. Dur, Messi'yi alalım. Sağ kanatta Ziyech yerine.
Messi kesin buralarda bak. Messi. Abi Messi yok. Messi yok burada. Dur. Kesin bak Messi buralarda ya. Messi yok lan. Lan Messi. Nereye kayboldu lan Messi? Messi yok harbi. Alo Messi. Ha burada. Burada işte. Onu da Ziyech'i koyalım. Neredeyse full Süper Lig bak. Süper Lig'den 1, 2. Yani Süper Lig'de oynamış. 1, 2. 9 tane Süper Lig'den oynamış kişi var. Evet. Louis gel. Gel. Arkadaşlar bir dakika, Louis var. Gel Louis. Hayır. Louis. Louis. Anne! Louis'i alır mısın? Louis'i alır mısın? Anne! Ya ayağıma tırmalıyor ya.
Louis çık. Tamam, gelemez oğlum.